Merhabalar, yepis yeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. iki haftadır, tam iki hafta boyunca hesaba hiç girmedim. Zaten videoda gelmiyordu arkadaşlar bildiğiniz üzere. Ve bugün artık sizlerle beraber bir geri dönüş yapıyoruz. Hesabımızı mümkün olduğunca bu videoda ve bu videodan sonraki gelecek videolarda toparlamaya çalışıyor olacağız. Ee, hesaba bir girdim. Şu an size karşılaştığım ekranda karşılaştım. Büyük koruyucumuz altmış sekizinci seviye yükselmiş. İksir toplayıcımız, okçumuz, iksir depomuz ve iki tane de büyük kulemiz yükseltmiş durumda. Oyunda ne oldu ne bitti iki hafta boyunca hiç bilmiyorum etkinlik vesaire olarak. Oyuna giremedim arkadaşlar. Biraz üniversiteyle alakalı final haftası vesaireydi. Ee, ve şimdi güzel bir geri dönüş yapacağız sizlerle beraber. Hesabımızı çok iyi bir şekilde toparlayacağız. İnşaatçılarımızı çalıştıracağız. Yapmamız gereken her şeyi yapacağız. Altın bileti bitirmeye çalışacağız. Bizi yoğun bir mesai bekliyor diyebilirim. Ee, şimdiden videoya bir like atarsanız, e, destek olursanız çok çok mutlu olurum. Bu efsane geri dönüşümüze e, şerefine diyorum. Şu yükseltmeleri artık tamam diyelim ve oyunumuzun e, kısmına gelelim. İlk başta şu ganimetleri bir toplayarak başlayalım her zaman gibi. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Şurada bir tane okçum varmış. Hemen bunu kaldırarak başlıyorum. Şuradan isteğimizi isteyelim. Şimdi klan oyunlarımız varmış. Bir saat sonra <laughs> bitiyormuş. Ben daha yeni girdim. E, klan oyunlarını yine fulllemişiz. elli bin yapmışız. Tam güzel bari. E, burada ödüllerimizi topluyor olacağız bir saat sonra. Hemen klanla ilgili e, gerekli şeyleri de yapacağım. Şuradan şunu toplayalım. Bir klanın durumuna bakalım. Yardımcı lider vardı. Çınar sağ olsun klan savaşlarını vesaire açıyordu. Ee, şu duruma bir bakacağım. Tamamdır. Klan için gerekli olan şeyleri yaptım arkadaşlar. Şunu toplayalım bakalım. Ondan sonra Sinsi Goblin'e ganimet kasmak bizim için en mantıklı şey gibi duruyor. Ee, şurada görevlere geldiğimde <laughs> bayağı bir görevimiz var. Ama bunları zaten arkadaşlar ganimet kasarken bile e, hero'larla, kahramanlarla yaparız. Şuradan şunu aldık. Altın ürünü eğitim hızlandırma, araştırma hızlandırma, inşaatçı iksiri. Ee, bir inşaat tarafına gelelim. Orada temizlik yapalım. Taş kutumuz vardır etraflarda bir yerde. Şu an bakıyor gözlerim onu arıyor. Şurada taş kutusunu direkt topladım. Gayet güzel. Gel bakalım inşaat üstü tarafına. Şuradan bir hızlandırma vereceğim. Ee, ondan sonra şuradaki ağaçlarımızı güzel bir şekilde toplayalım. Ee, buradan da bayağı bir taş çıkacaktır. beş yüz otuz altı taşla başladık. Ee, beş yüz otuz altı taş. Bakalım kaça kadar çıkacak. Şöyle tıklayabildiğim kadar şunları hızlı bir şekilde alacağım. beş yüz otuz altı taş. Bunu da aldım. Çok güzel. Hemen şunu da topladım. Toplayalım bakalım bunların hepsine. Kaç taş geliyormuş burayı full topladığımızda onu görmek istiyorum biraz. Siz de görmüş olursunuz. Şu yan tarafa geçelim şimdi. Zaten burada kaynak sıkıntımız yok arkadaşlar. Max seviyeyiz. Ee, inşaatçı binamız onuncu seviye. Geldik şunları da topladık. beş yüz otuz altı ile başlamıştık değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı iyi geldi. Şu an yüz taş geldi yaklaşık olarak.
Evet, yüz taşı geçeceğiz. beş yüz, altı yüz otuz üç oldu. Evet, yüz taşı geçmiş olduk arkadaşlar. yüz taştan fazla taşta buradan sadece inşaatçısı tarafındaki çer çöpleri toplayarak ve taş madeninden elde etmiş bulunduk. Gayet güzel diyebilirim. Burada beş bin kupayız. Burada üç bin sekiz yüz kupayız. Burada kupa düşerekten ganimet kasacağız arkadaşlar. Sinsi Goblinlerle beraber. O yüzden hemen şöyle Sinsi Goblin'i açıyorum. En son ordumda Sinsi Goblin vardı yanlış hatırlamıyorsam, atlama büyüleriyle beraber ve e, sizlerle beraber artık e, ilk saldırılarımıza başlamak istiyorum. Oyunumuza geri döndükten sonra. E, ganimete ihtiyacımız var. Bir yandan da kupa düşmeye ihtiyacımız var. E, çok sağlam ganimet kasmamız lazım. Sizlerle beraber ganimet kasma e, yayınları da yapabilirim canlı bir şekilde arkadaşlar. E, ganimet kasma yayınlarında iyi bir seviye geldikten sonra da köy inceleme canlı yayınları yaparım. E, sizin bir haftalık bir tatiliniz var. Sömestr tatili, on beş tatili. E, benim burada tatil sistemi biraz daha farklı. üç haftalık bir tatilimiz var bizim ve şu an başladı tatil. O şekilde Şubat'ın yirmisine kadar falan sürecek yaklaşık. E, yanlış bilmiyorsam. Gel bakalım ileri dedik. E, sizlere bol bol içerik atacağım. E, bu dönemde bilginiz olsun diyorum. Rakip bulalım. Güzel ganimetli rakip bulalım. E, o zaman ben bir rakip bulup geliyorum arkadaşlar. Bu kısmı keseceğim. E, ganimeti fena olmayan bir e, rakibimizi bulduktan sonra. Hadi dört yüz bin, dokuz yüz bin tamamdır. Gelelim hadi bakalım. Tam kesmeden önce şurası çıktı. Zaten gözükmüştür. Ee, buraya da alacağım arkadaşlar. Çünkü ganimetleri biraz içeride alması zor ama yine de iyi bir ganimeti var. Alabildiğimiz kadar ganimetini almak istiyorum arkadaşımızın. Şöyle şuraya attım. Ee, yıldız almamak benim için önemli. Kupa düşmem lazım. Çünkü alt kupalarda çok daha iyi ganimetlerimiz bulunuyor. Şuraya sinsi goblinlerimizi attık. Şöyle şuraya iki tane attım. Gayet güzel bir şekilde. Ee, şimdi atlama büyüsünü şurada değerlendireceğim. Sinsi goblinlerle beraber. Şuraya da atlama büyüsü atacağız. Çok güzel. Ee, şuradan şöyle git bakalım. Orayı indirmeyi başardık. Şu altın deposunu da alırsak bizim için çok güzel olur. Şuraya bir tane atlama büyüsü atacağım. Şöyle şurada önce toplayıcıları almamız gerekiyor. Oradaki altın madeni daha fazla zorlamayacağım. Daha fazla sinsi goblin kaybetmek istemediğim için. Şurada iksir deposunu ve altın deposunu alabilirsek bizim için çok güzel olur. Şu altın deposuna gitmeleri biraz uzun sürecek ama bakalım indirebilecek miyiz altın deposunu. Tamam, altın deposuna da biraz vurduk. Ee, kare iksiri falan merkezi yerlerde, o yüzden hiç zorlamayacağım arkadaşlar. Alabildiğim karda deyip burada bir buçuk milyon e, ganimet elde etmiş bulunuyoruz. Hem de kupa düşmüş olduk. Bizim için güzel bir saldırıydı. Hem kupa düşerek hem ganimet kasaraktan mümkün olduğunca üç bin kupaya kadar gerilemeye çalışacağız. Ee, bir tane daha güzel köy bulalım. Sinsi Goblin kullanmak bu konuda en iyisi arkadaşlar. Ee, hem ganimet alma konusunda hem kupa düşme konusunda oldukça etkili. Gel bakalım şöyle hemen şuradaki ganimetlerimizi de alalım. Şöyle iki tane şuraya attım.
Gayet güzel. Şimdi vur bakalım. Başka nereden ganimet alabilirim diye bakıyorum özellikle. Şuraya bir atlama büyüsü attım. Üçer, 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 e, goblinlerimi yolladım. Şuraya bir tane atlama büyüsü, altın depolarında indirelim. İndirmeye çalışalım. Kara iksir depomuz var. altı bin dokuz yüz kara iksirle beraber bizi orada bekliyor. Önce iksir deposu var önünde, onu almamız gerekiyor. İksir deposunu aldıktan sonra orada kara iksir deposuna doğru bir bir, iki, üç, dört, beş tane sinsi goblinimi yolladım. Orada, e, kara iksir deposunu indirmeye çalışacağız. D bomba çıktı. O biraz talihsizlik oldu bizim için. İki tane daha yolladım arkadaşlar. Alabildikleri kadar alsınlar. Güzel. O iki goblin de bayağı bir kara iksir elde etti bizim için orada. Saldırıyı sonlandırıyorum yine. bir nokta yedi milyon, e, ganimet, on bir buçuk, on bir bin, e, kara iksir elde etmiş olduk. on bir buçuk dedik. Gel bakalım. Güzel. E, dört nokta dört, dört nokta dört. Yükseltmelerden, e, kahraman yükseltmesi vesaire ayın kaçındayız? Lige çok az kaldı. Dur bakayım, dört günlük bir süresi var ama hızlandırmayla bence kahraman yükseltmesi yapabiliriz. Barbar Kral ya da, e, koruyucu yükseltmesi yapacağız. iki yüz altmış üç bin kare iksir hızlandırmayla bu çok rahat yetişir. Mutlaka bir tane kahraman yükseltmesi yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ama yükseltmeleri bu videoda yapmayacağım. Yükseltmeleri sonraki videolarda yaparım. Önce bayağı bir ganimet kasmamız lazım. Onu da söylemiş olayım. Daha halen çok fazla ganimete ihtiyacımız var. iki yüz saldırıyla olacak şeyler değil. E, ganimet depolarımızı anında toparlamak. Ama şöyle köyler gelmeye devam ederse ve oyunu biraz oynarsam o ganimet depolarını fulleriz diye düşünüyorum. Çok rahat bir şekilde. Şöyle iki tane sinsi goblinimizi attık. Şuraya biraz fazla gitti ama sıkıntı yok. Şuraya da yollayalım. Özellikle toplayıcılarında çok fazla ganimet var bu köyümüzde. E, depolardan ziyade ölmüş bir köye benziyor. Aynı bizim, e, iki haftadır köyümüzün durumu gibi. E, gel bakalım şuradaki altın madenini de alalım. E, başka üç yüz bin altınımız var. üç yüz bin kusur. Şurada iki tane altın madenimiz var. Onları alabiliriz. Bakıyorum. üç yüz bin altın. Şuraya bir tane atlama büyüsü attım arkadaşlar. Şuradaki önce altın deposunu indireceğiz. Altın deposunda altın neredeyse yok. O yüzden hiç altın depolarına yaklaşmayacağız. Şurada bir tane de altın madenini aldıktan sonra diğerini almayacağım arkadaşlar. Gerek yok. Saldırıyı sonlandırıyorum. Buradan da bir nokta bir milyon toplam ganimet, beş bine yakında bir kara iksir elde etmiş bulunduk. Gel bakalım tekrardan hızlıca basalım. Eğer siz de arkadaşlar ganimete ihtiyacınız varsa bu şekilde çok hızlı ve seri, e, olaraktan ganimet kasabilirsiniz. Çok etkili bir yöntem. Zaten oyunun en iyi ganimet kasma taktiği açık ara sinsi goblinler diyebilirim ben şahsen. E, şimdi şuraya üç tane goblin yolladım. E, şurada kara iksir sondasını almam gerekecek. Şuraya bir tane atlama büyüsü bırakıyorum.
Şöyle iki tane, şöyle iki tane. Gayet güzel. Ee, şuraya yolladım, şuraya yolladım. Başka bakıyorum almam gereken var mı diye. Şuraya bir tane atlama büyüsü yolladım. Kahramanla da alabilirdim ama atlama büyüsünü ben tercih ettim o noktada. Ve köydeki ganimetin önemli bir kısmını aldık. Kraliçeyle şu e, iksir toplayıcıyı almaya çalışacağım arkadaşlar. Mümkünse ondan sonra saldırıyı sonlandırıyor olacağım. Şöyle saldırıyı sonlandırdık. Buradan da bir nokta sekiz milyonluk bir ganimet elde ettik. Yaklaşık olarak on binde kare iksir elde etmişiz. Gayet güzel değerler diye düşünüyorum ben şahsen. Evet, devam edelim. Ganimet kasmayı özlemişim. Ganimet kasmayı seviyorum ve çok da ihtiyacımız var şu an. O yüzden bol bol ganimet kasacağız. Şöyle şunları hemen alalım. İnşaatçılarımızı çalıştırmamız gerekiyor. Laboratuvarı, hayvan barınağı derken çok fazla ganimete ihtiyacımız var. Şöyle gel. İki tane şuraya bıraktım. Çok güzel. Birer birer şuraya iki tane bıraktım. Ee, geri kalan kısımda önemli bir ganimet kaldı mı? Şuraya üç tane bırakıyorum. Tamamdır. iki yüz kırk binde iksirimiz var. Onlar kalabilir köyümüze. Saldırıyı bu noktada sonlandırıyorum. Buradan da arkadaşlar üç milyondan fazla ganimeti, e, hanemize katıyoruz. yedi bin altı yüzde kare iksir elde etmiş bulunduk. otuz beş tane, e, Sinsi Goblin'le beraber gel bakalım. Çok güzel. E, bir tane daha saldırı yapalım. Saldırıların keyfi biraz güzel gerçekten. Bugünkü videoyu biraz kısa mı tutsam bilmiyorum. Belki biraz kısa tutabilirim. E, Sinsi Goblinlerim tükeniyor çünkü. Gerçi kısa dediğimde on beş dakikayı bulur arkadaşlar. Gerçi sizin için kısa, siz genelde uzun videolar istiyorsunuz, seviyorsunuz. E, şöyle gel bakalım. Şurada kare iksir, e, sondamız var. Belediye binasını indirmeyeceğiz zaten. Şöyle yapacağım arkadaşlar, yine kraliçe kullanaraktan. Atlama büyüsünden tasarruf etmek için böyle yapıyorum bu arada. Ee, veya sinsi goblinleri daha az kullanmak için kraliçeyi kullanıyorum. Hızlı bir şekilde alıyor. Ondan sonra saldırımızı bu noktada sonlandırıyoruz. Yine ganimetimizi alacağımızı aldık biz. Şuradan tekrardan sinsi goblin basalım. Kaç tane sinsi goblinim kaldı? Halen sinsi goblinim var. Çünkü çok az kaynak harcayarak saldırdığımız için halen saldırı yapabiliyoruz ki bir eğitim iksiri patlattığımızda çok çok güzel işler çıkartırız arkadaşlar. Ee, şuraya bir tane sinsi goblin. Şöyle sadece etraftakileri alsak bile yeter arkadaşlar. Fena bir ganimeti yok. Ve kolay da alınacak ganimetler. Hepsi dışarıda neredeyse. Şöyle bir tane içeride görebildim. Ee, güzel. beş yüz bin iksirimiz kaldı. Klan kalesi falan var. Yine kraliçeyi kullanalım o noktada. <clears throat> Kraliçeyle indireceğim arkadaşlar burada iksir toplayıcıyı. Ondan sonra saldırıyı sonlandıracağım. Yine bir milyonluk ganimet ve yedi bin beş yüz kare iksiri, e, depolarımıza aktarmış olduk. Gel bakalım, çok güzel. E, yirmi beş tane sinsi goblinim daha var. Ucu ucuna dayanmaya devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar klanımıza gelmek isterseniz korkusuz oyuncu yazdığınızda direkt çıkacaktır. Artık dilerseniz gelebilirsiniz. Bilginiz olsun. Lig olarak da iyi bir seviyedeyiz. E, ustada takılıyorduk yanlış hatırlamıyorsam lig olarak da. Dilerseniz gelebilirsiniz. Aktif bir şekilde oynuyorsanız klan savaşlarına vesaire, e, güzel katılımlar gösterip güzel sonuçlar alacaksınız. Dilerseniz gelin derim. Şimdi bir nokta bir milyon iksirimiz vesairemiz var. iki yüz bin, iki yüz bin, dört yüz bin, üç yüz bin. Geç bakalım. Hadi bir tane güzel köy gelsin bize. Çok tatlı olur. bir nokta iki milyon. Geç bunu da. bir nokta dört milyon. Hı, çok güzel arkadaşlar. Burayı mümkün olduğunca değerlendireceğiz. Ee, kraliçeyi şöyle bırakacağım. O tarafı kraliçeyle temizlemek istiyorum diyelim. Ee, Barbar Kralı da şöyle bırakacağım. Ah, duvarın arkasında kalmasaydı çok iyiydi. Ee, şöyle yapalım. Barbar Kralı biraz yardımcı olmak amaçlı. Ee, bu arada petlerden dolayı da, e, koruyucum falan yükseltme değil. Şimdi fark ettim. Koruyucum yokmuş. E, petlerden falan da pet yükseliyordu galiba. Gerçi Barbar Kralı bunu veriyoruz her zaman. Doğru. Güzel. Barbar Kral'ın bu noktada özelliğini basalım. Ondan sonra gel bakalım. Şunu şöyle atalım arkadaşlar. Bu da, e, buradaki toplayıcıları alacaktır muhtemelen. Şuraya bir tane bundan bıraktım. Monolith'i indirecek Barbar Kralımız. Çok bir önemi yok arkadaşlar. İndirebilir. Ee, burada Kraliyet Şampiyonu özelliğiyle beraber çok güzel işler yapıyor. Etrafı çok iyi temizliyor gerçekten. Şuraya bir tane sinsi goblin bıraktık. Yıldız almışız. Ah be. Yıldız alması çok iyi olacaktı. Onu fark edemedim arkadaşlar. Ama yine çok güzel ganimetlerimizi elde etmiş bulunduk. Elimize kolumuza sağlık. dört tane sinsi goblin harcamışız sadece. O da ayrı bir başarı diyebilirim. Son saldırımızı yapalım mı o zaman? Artık son olsun gerçekten. Ee, şurada altın bilette yüzde yirmi inşaatçı hızlandırmayı da aldık indirimle beraber. Sezon bitmeden onu da etkili bir şekilde kullanacağız. Ganimet kastıktan sonra diyelim. Ee, B D binası on altıyı bitirip B D binası on yedi yolunda tutuyor olacağız arkadaşlar yakın zamanda. altı yüz bin, yedi yüz bin ileri dedim. Gel bakalım bir kez daha ileri. Hmm.
Son kez buraya saldıralım mı? Depolar falan içeride olduğu için pek saldırmak istemiyorum arkadaşlar. Burası çok çok daha iyi diyebilirim. Hemen şöyle saldıracağım. Toplayıcılarımıza çok iyi ganimetler var gördüğüm kadarıyla. Toplayıcılarımızı almaya çalışalım. Ondan sonra şuraya yine bir kraliçe bırakacağım. Ondan sonra şuraya bir atlama büyüsü atacağım. Kraliçenin orada temizlik yapmasını istiyorum açıkçası. Ee, Barbar Kralı herhangi bir noktadan temizlik yapması için yollasam mı diye düşünüyorum. Şuradan bırakabilirim. yüzde elli almamaya dikkat edeceğim arkadaşlar. yüzde elli almak istemiyorum kesinlikle. Ee, burada kraliçemiz iki kahramanla birden savaşıyor. Biraz canı yanacaktır ama arkasında melekler ve donmuş okun yardımıyla orayı da halletmeyi başarıyoruz. Unicorn da arkasından can basıyor. Donmuş ok da şimdi X-Ray'nin da gücünü oldukça azalttık. Çok güzel monolit varmış yine <laughs> Barbar Kralı yolladığımız noktada. Onu fark edemedim. Şu klan kalesini indirdikten sonra şöyle atayım da monolite denk gelsin. Klan kalesini indirdikten sonra saldırıyı sonlandıracağım. Klan kalesinden de gelen ganimetlerle beraber buradan da yirmi beş kupa vermiş olduk. Yavaş yavaş üç bin kupaya doğru ilerliyoruz diyebilirim. Son olarak ordumuzu basalım ve, e, ben ganimet kasmaya devam edeceğim. Hemen ardından bir tane daha video çekebilirim sizlere arkadaşlar. Depolarımızı doldurup yükseltmemizi yapmaya başlıyor olacağız artık. E, geri dönüşümün şerefine bir like atarsanız, video beğendiyseniz like atarsanız, beni desteklemek için bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız like atarsanız çok çok mutlu olurum diyorum. Önemli çünkü motivasyon açısından çok güzel oluyor. Kendinize çok çok iyi bakın. E, artık sizlere, e, eğer siz de ilgilenirsiniz, e, her gün video atmak istiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda, sonraki günlerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın ve bay bay. Hadi bakalım.